Bana öğrettiğin her şey için çok teşekkür ederim.
Bana öğretmek. Farz edin ki elinizi suya daldırdınız ve karşınızdakine şu şekilde yapıyorsunuz. Öğretmek. Evet, öğretmek.
Çok iyi.
Ya da sihir gibi şu şekilde yaparsınız ya.
Sihir.
Evet, evet.
Evet, öğretmek bir sihir aslında.
Evet, evet, evet. Zaten işaretler de o yüzden bağlantılı.
Şimdi sıradaki içeriğimiz yine evet hepimizin, annelerin de babaların da bütün ebeveynlerin de çok ilgi gösterdiği işaret dili. Kerim hocamızı bağlıyoruz şimdi. Hocam.
Merhabalar Demet Hanım.
Merhabalar hocam, saatler olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Dün ufak bir kaza yaşadım makineyle de. En sonunda
Öyle mi? Tabii artık kendi berberimizde kendimiz olduk evde.
evet. Kimse yanlış anlamasın. Bir kaçak berbere falan gitmedim yani kendim.
Ay hayır hayır. Siz yapar mısınız hiç öyle şey? Ama çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Vallahi gençleşmişsiniz.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet Kerim Hocacığım, bugün Anneler Günü'ne özel böyle bir program şeyi yapıyoruz, içeriği.
Evet. Çok iyi yapıyorsunuz. Çok önemli bir gün bugün.
Evet, evet aynen öyle. Peki o zaman ne olsun mesela cümlelerimiz? Ben böyle birkaç tane cümle çıkarttım. Bunlardan bir tanesi mesela şunu söyleyebiliriz. Hem sayıları da hem de ayları da biraz daha böyle içine girmek için. Bugün 10 Mayıs Anneler Günü.
Evet. Evet, güzel. Birçok teknik kavram kullanabiliriz zaten biz.
Tamam.
Anneler Günü'nü böylece kutlamış oluruz. Hem de bununla ilgili işaretleri de öğrenmiş oluruz.
Hı hı.
Tamam, öğretebiliriz.
Evet.
İsterseniz hangi cümleyle başlamamızı istiyorsanız başlayabiliriz.
Tamam, bugün 10 Mayıs Anneler Günü'yle başlayalım. Ben sonra sıra sıra cümleleri söyleyeceğim.
Evet. Tamam. Şimdi bugünle başlayalım o zaman. Şimdi bu dediğimiz zaman aslında kişiyi mi göstereceğiz? Günü göstereceğimiz zaman bu şu an yani. Bu gün işareti de şu şekilde baş parmağımız açık ve sağa sola şu şekilde salladık. Sağa sola salladık. Harika. Bugün. Bugün. Evet. Süpersiniz. Bugün. Bugün. Anne. Anne işareti şu şekilde açtık. Harikasınız. Anne işareti. Evet. Her iki göğsümüze vuruyoruz. Evet. Anne. Evet.
Çok.
Evet. Anne. Anne. Evet. Bugün. Evet. Anneler günü. Yine gün öğrendik.
Peki bir şey söyleyeceğim hocam. Anneler deyince çoğul olunca bir şey ekleniyor mu?
Şimdi çoğul, çokun işareti şu. Şu şekilde yaptık mı?
Ha.
Çok. Evet.
Yani anneler mi yapalım?
Yani insanlar ya yapabiliriz ama anne günü dediğim zaman anneler günü olarak anlaşılır.
Okey, tamam.
Sonuçta işaret dilinin kendi içerisinde bir dinamiğe, bir bağlamı var. O zaten anlaşılır orada.
Tabii. Tamam.
Bugün evet anneler günü öğrenmiştik zaten. Az önce öğretmiştik. Harikasınız. Evet. Bugün anneler günü.
Evet, çok güzel.
Süper. Tamam. Anneler Günü kutlu olsun.
Anneler Günü kutlu olsun. Yine aynı işareti öğrendik zaten. Anneler Günü kutlu olsunu biz, hayır, o bayramdı.
Daha önce öğrenmiştik.
O bayram.
Ha, bayram neydi?
Kutlu olsunu daha önce öğrenmiştik. Şu şekilde yaptık. Evet, açtık karşınıza. Harikasınız.
Evet.
Harikasınız. Güzel anımsıyorsunuz en azından. Evet. Bu gün Anneler Günü. Evet. Tekrar Anneler Günü kutlu olsun.
Çok iyi.
Evet. Bravo. Bravo.
Anneciğim, seni çok seviyorum.
Anneciğim seni çok seviyorum. Şimdi bu samimiyet içeren cik, cık gibi eklediğimiz, sevdiğimiz birisinin en sonunda eklediğimiz ekleri biz sarılma işaretiyle gösterebiliriz. Sarılma işaretiyle. Mesela anneciğim. Burada yine dediğim gibi benim, geçen hafta öğrenmiştik. Benim annem. Ama şunu yaptığımız zaman şöyle anneciğim.
Ha.
Bu şekilde yapabiliriz. Harikasınız. Evet, evet. Aynen öyle. Samimiyet işareti, böyle bir sarılma işareti. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Evet. Tüm Türkiye'ye mal olmuş bir işaret.
Tamam.
Seviyorum. Evet.
Aynen öyle.
Evet.
Şimdi ne dedik? Anneciğim, seni çok seviyorum.
Evet, evet, evet. Anneciğim. Evet.
Aslında şöyle yaptık. Ha.
Şu şekilde.
Bir karıştırdım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Karıştırdım.
Evet, tamam. Başlayalım. Evet. Anneciğim. Seni çok seviyorum.
Tamam. Bana öğrettiğin her şey için çok teşekkür ederim.
Bana öğrettiğin her şey için çok teşekkür ederim. Evet. Zaten tüm teşekkürlerimiz yetmiyor ama en azından işaret diliyle öğrenmiş oluruz. Bana, evet, ben ya da bana öğretmek. Şimdi karşınızdakine şu şekilde farz edin ki elinizi suya daldırdınız ve karşınızdakine şu şekilde yapıyorsunuz. Öğretmek. Evet, öğretmek.
Çok iyi.
Evet. Ya da sihir gibi şu şekilde yaparsınız ya.
Sihir.
Evet, evet.
Evet, öğretmek bir sihir aslında.
Evet, evet, evet. Zaten işaretler de o yüzden bağlantılı. Öğretmek. Bana öğrettiğin her şey için. Değil mi Demet Hanım?
Evet. Evet.
Evet. Her şeyi öğrenmiştik. Her ve şeyde de şu şekilde bir yumruk yaptık şeyde.
Evet.
Şu şekilde işaret parmağını açtık. Şöyle şurayı buraya sürterek şey, şey, şey.
Şu.
Evet, harika. Evet, süper. Çok güzelsiniz. Evet.
Tamam.
Şey, içinde şu şekilde yine yumruk yaptık ama hafif biraz buraya açık bıraktık. Şunu da şu şekilde yaptık. İçin.
İçine koymak gibi. Çocuk içine koymak gibi.
Evet, evet, harika. Evet, evet, evet.
İçin.
İçin, için, için. Teşekkür ederim. Yine şekilde yaptık.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Evet, bir daha tekrar edelim.
Tamam, bir daha yapalım. Bana öğrettiğin
Bana öğrettiğin
Bana öğrettiğin
her şey, evet için
her şey için çok teşekkür ederim.
çok teşekkür ederim.
Ay bunu bir daha yapalım. Bunu bir daha yapalım.
Bir daha yapalım. Evet, evet.
Biraz daha zor.
Tabii araya artık ayrıntı girdi mi yavaş yavaş tekrarlarımız çoğalacak.
Tabii. Tabii.
Evet.
Bana öğrettiğin
Bana öğrettiğin her şey için çok teşekkür ederim.
her şey için çok teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ederim.
Süper.
Evet, çok güzel.
Bir tanecik melek annem.
Bir tanecik, evet. Bir gösterdik. Evet. Şimdi dediğim gibi işaret dilinin kendi içerisinde bir dinamiği var. Şimdi tanenin işareti şu şekilde yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Ama bu cümlelere göre değişiyor. Şimdi burada tane yaptığınız zaman artık cümle soğuyor ve anlamını vermiyor. O yüzden sadece bir melek, o bir tane anlamına geliyor zaten.
Anladım. Bir tanecik melek
Melek, evet, evet, melek, annem.
annem. Peki annem.
Evet. Benim annem. Tabii, tabii, tabii.
Ha.
Aynen öyle. Unutmuyorsunuz. Evet. Ben unutsam da siz unutmayın Demet Hanım.
Tamam oldu.
<laughs> Evet, güzel.
<laughs> Bir tanecik
Bir tanecik, melek, evet, benim.
melek annem. Tamam. Şimdi baştan başlıyoruz.
Baştan başlayalım, toparlayalım.
Bugün 10 Mayıs Anneler Günü dedik mi onu? Demiştik, evet.
10 Mayıs'ı demedik ama bir de öğretebiliriz.
Ha evet, bunu öğretelim. Bunu demedik.
Bunu öğretelim.
Bugün Anneler Günü demiştik.
Evet, evet.
Bugün 10 Mayıs Anneler Günü diyelim.
Tarih. Evet. Tamam, tamam. Bugün
Gün.
öğrenmiştik zaten.
Evet.
10 Mayıs. Evet. 10 Mayıs. Ben yine 23 Nisan'da ufak bir tüyo vermiştim zaten bunlarla ilgili.
Evet.
Evet. Şu 1'di. Şu 1.
Bu da o.
Bu da 10. Harikasınız. Evet. Şimdi bir kavramın birden çok işareti aslında olabilir Demet Hanım. Ama ben çok fazla kavram karmaşası olmasın diye öğretmiyorum.
Tabii.
Sadece tek. Yani şu da 10 aslında.
Tamam.
Şu da 10.
Evet.
Ama ben ya bir kavramı öğrenip devam edelim.
Tamam. Aynen.
Evet. 10 Mayıs. Nisan şu şekildeydi değil mi? Nisan.
Evet.
Evet. Mayıs'ta bu sefer baş parmağımızı da konuşturuyoruz. Ve şu şekilde tuttuk. Bir tanesi çene altımız, bir tanesi burun ve yavaş yavaş geldik kapattık. Evet, harikasın.
Öyle.
Evet, evet, evet. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Mayıs.
Mayıs.
Evet, evet, Mayıs.
Nisan.
Nisan, Mayıs.
Mayıs.
Evet, çok iyi.
Tamam.
Mayıs.
Bu gün 10 Mayıs
Bugün 10 Mayıs. Anneler Günü.
Anneler Günü.
Günü. Evet.
Anneler gününüz
Anneler Gününüz kutlu olsun.
kutlu. Evet.
Kutlu olsun. Evet.
Anneciğim seni çok seviyorum.
Benim Anneciğim, seni çok seviyorum. Evet.
Bana öğrettiğin her şey için teşekkür ederim. Bana öğrettiğin her
Bana öğrettiğin her şey için çok teşekkür ederim.
çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Evet, evet. Siz sevmeye takıldınız.
Teşekkür ederim.
Annenizi çok seviyorsunuz.
Evet, evet bakalım. Bir tanecik melek annem.
<laughs>
Bir tanecik melek
Evet. Bir tanecik melek anne.
annem.
Evet. Evet.
Teşekkürler Kerim Hocam. Yine şahaneydi.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim. Çok güzel tepkiler alıyorum. Ben de çok güzel geri dönütler alıyorum.
Siz de mi?
Ama genelde bana değil size güzel dönütler alıyorum. Yani orada Demet senden çok daha güzel işaret yapıyor. Sen yapamıyorsun <laughs> diye böyle.
Aa, olur mu? Aa, öğretmenimize bakacağız.
Yani diyorum ben aslında ya ben öğretiyorum. Ben orada hayır. Demet orada senden daha iyi. Zaten
Ama yani öğretmek işte bazen okullarda da öyle oluyor. Çocuk onu öğrenemiyor, işte anlamıyor falan.
tabii.
Anlamayan, öğrenmeyen çocuk yoktur. Sevgili anne babalara da buradan söylüyorum.
Evet. Ya çalışmanız evet.
Çocuklara da söylüyorum. Bu öğretmek başka bir meziyet.
Ya çalışmak, tekrar etmek, tabii ki kişinin nasıl öğrettiği tekniği, yöntemi, stratejisi de çok önemli. Ama burada da önemli olan okul, öğretmen ve aile, şu üçlü kombinasyon beraber çalışırsa öğretmek aslında çok kolay.
Evet. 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 Biz de çok güzel çalışıyoruz sizinle. Çok teşekkürler Kerim Hocam.
Ben de çok memnunum. Rica ederim.
Sağlıkla kalın.
Rica ederim.
Eşinizin de anneler gününü kutluyoruz.
Çok teşekkür ederim. Eşim de hem bir anne hem bir sağlıkçı. Bugün de onlara da çok teşekkür ediyoruz.
Öyle mi? Bir kere daha teşekkür ediyoruz.
Bütün annelerin anneler gününü kutluyorum. Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Hoşça kalın. Teşekkürler. Sizi seviyoruz. Sizi seviyoruz. <laughs> Bay bay.